Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var? Tabii ki de prensesim Ervoşki var. İnşallah bu videoda uslu durursun. Uslu durmanı çok ama çok istiyorum. Lütfen prenses, lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam.
Yerim bu suratı.
Tamam.
Şunun yanaklarını. Ama sakızla oynamayı ye lütfen onu, bak midesini bulandırırsın.
Arkadaşlar.
Şimdi lütfen bakmayın. Onu yer misin? Şimdi fıstığımızın bugün arkadaşlar okul için veya başka bir şey için pratik saçlar yapacağız. Ervan saçını yapacağım.
Arkadaşlar birinciye geçiyoruz.
İster arkadaşlar, ister kızlar saçlarını benim gibi hafif salık bir saç isterlerse onunla ilgili yapacağım. Eğer toplu isterlerse toplu saç yapacağım. Onu bırak. Bu tokalar bize çok lazım olacak şimdi. Elimde tarağım. Ay kızım. Ay. Ne?
İstersen.
Arkadaşlar
Ya.
kapıyı kapatıp gelirsen çok mutlu olurum. Her şeyimizi ayarladık. Tarağımız, tokalarımız. Hayır, kilitleme. Şimdi arkadaşlar saçlarını tarayalım.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Anneciğim.
Saçlarını ıslattık hafif hafif.
Ben ıslattım yani.
Ya benim de ıslatmam gerekiyordu zaten. İyi yapmışsın. Şimdi tatlı kızımıza ilk birinci saçla başlıyoruz. Şimdi evet arkadaşlar geldik. Şimdi birinci saçla başlıyoruz. Kızımızın saçını çok tatlı, çok şirin bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi ise yapma ama
Ah.
fıstık kızımızın saçını çok güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi şuralardan kahkül bırakıyorum.
Hayır ya, kokur olmasın.
Kahkül sevmez.
Haklısın.
Kahkülleri bile yok yani, benim var onun yok. Ben de sevmem, pişman oldum kahkül yaptırdığıma.
Pişman oldum buna.
Bakın bu saç kızlar saçlarını salık seven, saçlarını salık seven kızlar için.
Ah.
Hemen şuradan kafanı eğersen arkadaşlar. Ama Erva kahküllerimle oynuyorsun.
Ölmek istiyorum.
Şimdi arkadaşlar bir de şimdi Hatice yanımızda duruyor. Çünkü Ervan saçını o yorumlayacak. Bakalım ona yorum verecek. Saçını şöyle yapsaydınız daha güzel olurdu. 10 üzerinden yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye puanlar verecek. Onun birini bize verecek. Şimdi böyle yaptık. Nasıl kahküllerini göster ama.
Kalkülerim yok ki benim.
Ben ayarlıyorum senin saçını şimdi.
Arkadaşlar çok kötü kalküyor.
Bakın kahkül bıraktık ve bunun arkasından biraz saç ayırdık ve şimdi saçını bağlıyoruz fıstık kızın.
Fıstık değilim ben.
Basbayağı fıstıksın.
Fıstık değilim ben.
Erva'nın şımarıklığı yüzünden 3 dakikamı harcadım şu an. Arkadaşlar 2 dakika gitmedi burada arkadaşlar.
Hatice gitti arkadaşlar. Göremiyorum da. Hatice.
Şimdi şöyle.
Gitti.
Kahkülleri şu an biraz dağınık ve ben onları toparlayacağım.
Nerede o kız?
Şimdi arkanı dönersen bitmedi Erva'cığım.
Bitti.
Arkanı dönersen çok sevinirim.
Ama.
Şimdi bakın geri ver iyice. Bakın şuradan kahkül bıraktım arkadaşlar.
Boyuyorsun beni.
Bakın buradan kahkül bıraktım ve buradan saç bırakıp bağladım.
Boyuyorsun beni.
Şimdi kendi kafamdaki tokayı çözeyim. Videoda dağınık saçla gelmeyeyim.
Allah Allah.
Şimdi aynı şeyi diğer tarafa da yapıyoruz. Böyle.
Abla ikisini de topuz yapsana.
Onu da düşünmüşüm. Bilmiyorum. Tokaya etmez ama. Bu videoda 4 tane tokamız mı var? Yok, 3 tane toplamda tokamız var. Diğerlerini hanımefendi.
İki tane kaldı.
Aslında 4 tane var da birisi pomponlu. O yüzden pomponluyla yapamayız.
Bir tane tokamız kaldı o zaman.
Şimdi bakın.
O da arkadaş.
Çok tatlı bir kız oldu. Şimdi kahküllerini düzeltiyorum.
Hatice'nin yanına gitme zamanı.
Hayır. Hayır şimdi sen istediğin bir yere git. Biz geleceğiz ve sana saçını... Şurada hafif hafif kabarıklar var ama onlardan hiçbir şey olmaz. Kızımızın saçlarını sıktırıyoruz ve ilk arkadaşları göstermemiz gerekiyor tabii ki. Şimdi bakın iki kulak gibi oldu.
Hatice de iyi.
Bakın arkadaşlar. Bana bak. Arkadaşlara doğru bakıyorsun. Böyle arkadaşlar. İnşallah saçı anlamışsınızdır. Buradan kahkül bırakıp bu saçlardan buradan bağladım. Bu saçı kızlar salık saçla gitmek istiyorlarsa bir yerlere bu saçı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yorum almak için Hatice Nur saçının yanına gidiyoruz. Hatice Nur.
Efendim.
Şimdi biz sana Ervan'ın saçını göstereceğiz ve sen de buna yorum yapacaksın. Ervan önüne geçtim. Şimdi Ervan'ın saçı böyle buralardan kahkül bıraktım ve buradan da bağladım. Şimdi yorumunu size bırakıyorum.
Üstüm müsait değil.
Müsait arkadaşlar. Altında şort var ya.
Şöyle tutuyor. Arkadan. Arkamdan bakalım.
Güzel yapmıştın. Kahküllerine bakacağım arkadaşlar. Dön bakalım bana.
Kalküllerin çok tatlı olmuş. Bir de fıstığımız çilli. Çilli olduğu için daha da tatlı oldu.
Arkadaşlar benim puanım
10 üzerinden puan vereceksiniz. Oturuyorum bu arada.
yüzde
10 üzerinden lütfen.
ay yüzde ay on yüzde on, bir dakika, 10
10 üzerinden vereceksin. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 üzerinden 10.
Yani çok beğendi.
Yok yok, 10 üzerinden 11 diyorum.
Evet arkadaşlar, bu mal yüzünden bu video böyle bozuluyor işte. Beyinsiz bu arada. Şimdi
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Erva'cığım yanıma gel. Benim manken kızım.
Arkadaşlar ikincisine geçiyoruz.
Tamam. Arkadaşlar kızımızın saçını çözüyoruz. Şu an 7 dakika.
Birazdan ikinciye geçiyoruz.
Hayır Erva lütfen yapma.
Çok küçük parmaklarım daha sizler.
<laughs> 5 yaşında ama. Yani arkadaşlar ikinci saç modeline
Ablamın bakayım parmaklarına çok uzun.
kına vardı elimde. Geçti. Biraz daha kaldı.
Bakayım. Ya ben de hiç kalmadı.
Arkadaşlar ikinci saç modeline geçiyoruz. Geçtik. Evet.
Geçiyoruz geç.
Şimdi arkadaşlar ikinci saç modelimizde kızlar saçlarını toplu istiyorsa toplu bir saç yapmaya çalışacağım. Size güzel saçlar yaratmayı göstereceğim.
Arkadaşlar tablet düştü.
Çok ama çok özür diliyorum ama gerçekten tablet düştü.
Yorumumuzu verelim Hatice'ye gidip. Hatice. Saçını nasıl almış?
Daha saçını yapmadım bile. Arkadaşlar şimdi kameramın yerini ayarlıyorum.
Gelin.
Kameramın yerini değiştiriyorum. Çünkü tabletim düşüyor.
Yatabiliyorum.
Küçük kardeşim yanıma gel bakalım.
Aldım.
Şimdi ayağa kalkarsan çok sevinirim. Kalk.
Ama ya eğilmek ben ya.
Şimdi arkanı dön ve otur şuraya.
Arkadaşlar.
Hatice yatağına oturabilir mi Erva? Hı hı. Onun yatağı olduğu için bazı kişilere izin vermiyor. Şimdi bu kızımız saçlarını klasik bir şekilde bağlayacağım. Saçlarını geriye doğru ver.
Ay boğuyorsun Nisa beni.
Boğuyormuşum gibi gözüküyor şu an, boğmuyorum.
Boğuyorsun.
Kızlar saçlı
Müsait.
olmamış.
Çok güzel.
Böyle.
Arkadaşlar üstüm müsait olmadığı için şort bana attı da benim şortlarımdan giymiş bir tane. Pembe bir tane. Ay, altında göstermiyor.
Üstüm müsait arkadaşlar, müsait. Eteğim var.
Gerçek etek değil. Kumaş parçası.
Kendim yaptım arkadaşlar.
Bakın.
Kendim.
Ama üstündekini göstermiyor altındaki. Veya ben size söyleyeyim.
Altındaki şort arkadaşlar. Kendisi buralarda kumaştan böyle bir şey yapmış.
Ben yaptım arkadaşlar.
Beyaz. Beyaz bir tane.
Şimdi Hatice git sen lütfen.
Göstermiyor.
Gidiyorum.
Böyle. Erva arkanı dön.
Müsait değiliz biz.
Kızımızın saçını deminden beri bağlayamadım.
Birazdan müsait oluruz.
Çünkü çok konuşuyor. Şimdi şöyle klasik bir şekilde bağlıyoruz ama bu saç klasik bir şekilde bağlama saç değil. Bu saçı ben genelde çok kullanıyorum. Kullanışlı bir saç oluyor. Erva kıpırdamazsan çok mutlu olurum.
Çok acıyor arkadaşlar saçım.
Arkadaşlar o da YouTube kanalı çekmiş gibi yapıyor ama çekmiyor. Neyse. Ve yandan yaptım. Çok tatlı oldu. Şimdi
Arkadaşlar yine aynısını yaptı.
hayır, yine aynısını yapmadım.
Bakın.
Şimdi bu saçı
Ay yine aynısını yapmış gibi gözüküyor şöyle.
aydınlık oldu. Kızın yüzü gözüktü. Yüzü aydınlık oldu. Şimdi saçını şöyle biraz hafif düz tutarsan. Şimdi böyle bu saçı örüyoruz. Arkadaşlar siz örgü örmeyi bilmiyorsanız bu saçı ailenize yaptırabilirsiniz. Bu saçı klasik bir şekilde bağladık. Ve şimdi bu saçımızı örüyoruz. Örgü konusunda iyiyimdir. Örgü örmeyi biliyorum. Öyle çok aşırı da iyi değilimdir yani. Öyle fenomen gibi değilim yani.
Önüm bacağım
Böyle
Eteğim çok güzel.
3'e ayırayım.
Etek değil arkadaşlar, merak etmeyin, kumaş.
Böyle.
Kumaştan bir tane, yalandan bir tane etek yapmış.
Bu Erva'nın gerçek saçı arkadaşlar. Kahverengi ve sarımsı bir renklerde. Saçını boyatmadık. Ben de hayatımda hiç saçımı boyatmadım arkadaşlar. Böyle kendim böyle bir kere saçımı, yengemin saçını boyarken, yengemin saçını kızıla boyuyordum kuzenimle ikimiz. Saç boyamasında bayağı iyiyim. Çok iyi biliyorum saç boyamasını. Yengemin saçını kızıla boyarken kuzenimle gizli gizli saçlarımızın uçlarına azıcık azıcık kızıl şey sürmüştük. Yengemin haberi var. Sonlara doğru haberi oldu. Tabii ki de söyledik. Şimdi arkadaşlar sonradan direkt gittik. 5 dakika bile olmadan saçlarımızı yıkadık. Tabii ki de tutmadı. Hem saçlarımız siyah ikimizin de. Bakın ördüm arkadaşlar. Şimdi bunu
Arkadaşlar bakmak istiyorum.
şimdi dönersen arkanı.
Az kaldı.
Şimdi bunu böyle doluyorum.
Daha yok ki toka, ne yapacağız?
Örgümü bağlamadan yuvarlak bir şekilde topuz yapıyorum. Çok klasik bir saç
Daha yok ki. Tokaları yok ki, ne yapacağız?
var.
Nerede?
Bağladım.
Hani?
Şimdi arkadaşlar böyle klasik saç oldu. Böyle biraz bozuk oldu tabii ki de. Neden bozuk oldu? Erva çok aşırı kıpırdadı ve bu arada Erva'nın saçı kısa olduğu için olmadı. Erva'nın saçı kısa bu arada. Kalk ayağa. Yüzünün aydınlığına bak.
Çok güzel topuz oldu.
Kızın gerçek yüzünü görün artık.
Ne yapıyorsun? Yandan topuz yapmışsın.
Kalk ayağa.
Güzel.
Puan almaya gidelim. Hatice'yi çağıralım.
Topum açık.
3, 2, 1.
Arkadaşlar
Hatice, Hatice yanımıza gel.
bir dakika üstümü sayfayım. Evet, buyurun.
Evet, şimdi hemen gel bakalım modelimiz. Arkadaşlar modelimizin saçı bu. Yorum yapan jürimiz de bu. Ben bugün tekrardan Ervan saçını yaptım. YouTube kanalı çekiyorum. Ne demek istiyorsun?
Evet, ben bakalım kızım sana arkamda.
Yorum yap.
Böyle alttan böyle şey, böyle saçlar sarkılmış yani. Biraz daha iyi yapabilirdim.
Onun için spreyimiz olması gerekiyordu ve buraları ben süs yaptım.
Evet.
Böyle buraları gerçekten de süs yaptım arkadaşlar.
Ve Erva saç yaparken aşırı kıpırdadı ve aşırı konuştu. Hiç rahat durmadı.
Birazcık iyi yapabilirim. Bir de şuradaki şeyi sevmedim.
Erva'nın saçı kısa olduğu için o da.
Benim puanım 10 üzerinden 9.
Ama yani yorumunuz farklı, puanınız farklı. Biraz daha iyi yapabilirdin diyorsunuz ve güzel puan veriyorsunuz. Ben yani bir suç.
Bakayım bir daha en baştan dön bakalım.
Hatice'cim lütfen güzel istediğim puanı ver artık.
10 üzerinden 5.
Teşekkür ediyorum. Emeğimizin karşılığında böyle aldık. Şimdi arkadaşlar bu kızlar saçlarını böyle derli toplu olmasını istiyorsa böyle klasikte bağlayabilirler.
Ben çözmek istemiyorum saçımı.
Arkadaşlar ben sadece şuradakini beğenmedim. Hoşuma gitmedi.
Saçı kısa olduğu için.
Horoz gibi durmuş yani.
Arkadaşlar kızımızın saçını klasik bir şekilde bağladım ve ondan sonra ördüm. O örgüyü topuz yaptım ben de. Erva'cığım üçüncü saçımıza geçiyoruz kızlar.
Ben daha saçımı çözmek istemiyorum.
Ama bunu çok beğeneceksin.
Çöz bağla, çöz bağla, çöz bağla. Buldum. Şuradan iki tane örgü yap.
Arkadaşlar şimdi Erva'ya sürpriz saç yapmak istiyorum. Erva bana izin verirse Erva'yı çok ama çok beğeneceğim bir saç yapacağım. Erva'cığım sana çok beğeneceğim sürpriz yapabilir miyim? Erva'cığım gel saç yapacağım.
Tamam. Ne? Saçımı da çöz bağla. Bu ne?
Ama video çekiyorum. Lütfen beni sevmiyorsan da arkadaşlarımızı kırma. Lütfen. Ne demek istiyorsun?
Yaptıramayacağım.
Lütfen yaptır diyorlar belki.
Yaptırmak istiyor ve bileziği almak istiyor.
Şimdi gel bakalım.
Arkadaşlar benim iknam olmadan arkadaşlar ben ikna ettim, şu an bileziğimi verdim.
Bir ne vermezsen o zaman.
Arkadaşlık hediyesi ama.
Arkadaşlar benim Ecrin diye en iyi bir kankim vardı.
Tamam hadi gidebilirsin artık.
Gidebilirsin sen.
Arkadaşlar video bu kadardı. İki farklı saç yaptım bugün size. Erva saçını yaptırsaydı ne bileyim böyle 4 tane 5 tane böyle saç yapabilirdim. Lütfen beni yanlış anlamayın. Ama Erva yaptırmadı yani.
Tamam vereceğim.
Çok teşekkür ediyorum Erva'ya da.
Tamam vereceğim.
Size de çok teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için.
Vereceğim sus.
Yeminle.
Görüşmek üzere diyorum.
Annem yemin etme.
Ve şunu aklınızda tutun arkadaşlar. Videoyu beğenin. Lütfen. Abone olun, abone olun, abone olun. Yalvarırım.
3 dedim.
Arkadaşlar.
Durmazsan hediye yok.
Lütfen. Görüşürüz. Bay bay.